Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz tomurcuk kurutması olsun. Çünkü çok fazla soru geliyor. Neden orkidemin tomurcukları açmadan kurudu? Ne yapmam gerekiyor diye şöyle açıklayalım. Bunun birkaç nedeni var. Eğer yeni aldığınız bir orkidenizin tomurcukları kuruduysa bunun sebebi ortam değişikliği, ısı değişikliğidir. Yani size gelene kadar farklı bir ortamdan, farklı soğukluklardan geldi ve sizin evinizde tamamen farklı bir ortama girdi ve bunun için tomurcuklarını strese girip dökmüş olabilir. Açmadan düşürmüş olabilir. İkincisi de siz evinizde tomurcukları açmaya başladı ve bir anda orkidenizin tomurcukları kurumaya başladı. Bunun nedeni camı açtığınızda esintide bir anda farklı ısı değişimine uğramasıdır. Yani camı açtınız, birkaç dakika açtınız, yarım saatliğine açtınız veyahut da üstten açtınız ama bir saat kadar açık unuttunuz. Bu da demek oluyor ki orkideniz bir anda rüzgara, soğuk ortama maruz kaldı ve tomurcuklarını döktü. Ve üçüncüsü de orkidenizi çok fazla susuz bırakmış olabilirsiniz. Orkideniz tomurcuk açtığı dönemde kökleri grileşti mi, saksı hafifledi mi çok fazla beklemeden, kök çekilmesi olmadan tekrar sulamanız gerekiyor ki tomurcuklara yeterince su gitsin ve canlı kalsın. Üçüncü sebep bu. Bir de orkidenizi çok fazla elinize alıp salladığınızda orkideniz bir anda bu tomurcukları sallandığında strese girip tomurcuklarını direkt kurutabilir. Ellemeyin çok fazla orkidelerinizi, yer değişimi yapmayın. Isı değişimi, ışık değişimi yapmayın. Yani odanın, aynı odanın içinde diğer bir köşeye aldım ve çiçeklerini, tomurcuklarını açmadan döktü. Bunun nedeni ortam değişikliği ve güneşe, ış, gökyüzünden aldığı gün ışığına farklı maruz kalmasıdır. Bundan da olabilir. Birçok nedeni var. Yani orkideniz tomurcuk açmaya başladığında mutlaka aynı ortamda kalsın ve çok fazla ceyranda bırakmayın. Nasıl cam açabiliriz? O, oldukları odanın camını değil de farklı odaların camını açabiliriz. Oradan yine temiz hava alarak odadaki havanın değişimi olabilir. Hani direkt o odanın camını açmayabilirsiniz. Daha da doğru olur bu. Tomurcuklarınız böyle canlı kalır, diri kalır, dökmez. Bir de gübre vermek. Yani tomurcuklu iken tomurcuklu olduğu dönemde yirmi yirmi M veyahut da farklı bir gübre vermeyin. Doğal kürler verin. H B yüz bir doğal olduğu için onu da verebilirsiniz. Bitkinizi gübrelemeyin. Bitkinizi tomurcuk açmadan, tomurcuklarını oluşturmadan önce dal yokken gübreleyin. Şimdi bu orkidemin Birkaç gün sonra sulayacağım. Bakın çok nemli. Biraz grileşme var ama gerçekten nemli. Ben yine sulamayacağım şimdilik. <clears throat> Fakat tomurcuklarımız halen uçtan aktif bakın. Yani orkidenizi strese soktuğunuzda mutlaka tomurcuklarını döker. Çok şükür ben bir kez camı unuttum açık. Bir kez oldu ama bu yıl olmadı. Daha önceki yıllarda olmuştu. Balkon camını açık unuttum. Birkaç tomurcuk kuruttu. Sonra fark ettim. Bir daha o camı açık ceyranda bırakmadım orkidelerimi. Umarım bu bilgimiz de işinize yarar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bol çiçekli orkideler dilerim hepinize.